Gel. Lastiğe çıkar. Ama ne manzara var öyle mi abi? Manzara iyi ya.
Bir daha var onlar ayrı. Bir az gelir çok gelir.
Gel. Lastiğe çıkar. Ama ne manzara var öyle mi abi? Manzara iyi ya. Yüksek olduğunda var ya tam manzarayı alıyor.
İsmim Ethem Küçük. Karalagözlüyüm. Kızılırmak. Kavun pazara indi. Kavun elli kuruştan gidiyor. Kavun bedava. Mevsimler normal olduğu için kavunumuz çok tatlıdır. Ekseriyet Karadeniz tarafına gidiyor. İnsanlar çok memnun. Bagajını doldurup gidiyorlar. İki sene önce de Cumhurbaşkanımızın sofrasına da gitti.
Çek çek iyi çek.
Ne yapıyorsunuz burada? Babanıza yardım mı ediyorsunuz?
Başına başına oturur ya malın başına.
İyi mi ustam bu?
Çok güzel hem de.
Tadı madı
Çok şahane kavun. Ee, Karadayı, Çankırı Karadayı.
Karadayı'nın kavunu iyidir abi.
Karadayın kavunu.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Hoca, ondan nereli?
Kızılırmak Karadayı köyü.
Sesini sekiz on tane var bir tartı versene.
Tamam. İsmim Duran, kavun satıcı yap.
Vatandaş iyi kavun alırken nelere dikkat etmeli?
Arkası yuvarlak olacak, düz olacak, mühürlü olacak. Onlar tatlı olur, ağır olacak. Çankırı Kızılırmak kavun olacak. Kavunlar yağışlı oldu, güne güneşli oldu, tatlı olur bu sene. Verim bol oldu. Her gelen beş altı tane alıyor, tatlı olduğu için bagajları doldurup gidiyorlar. İstanbul'a götürüyor, Bartın'a gidiyor. Dışarı devamlı alıyorlar. Kavun iyi olduğu için.